Bize söylenen koca bir yalan var. Annenizi babanızı affedin. Anne baba affedilmez. Anne ve babadan yalnızca af istenir. Ya giriş yanlış olursa gelişme sonuçta yanlış olur. Peki neden? İstisnai durumları konuşmuyorum arkadaşlar. Çok özel durumlar olabilir. Onları burada e, anlatmak istemiyorum. Kafanızı bulandırmak istemiyorum. İstisnaları bir kenara koyuyorum. Ama genel itibarıyla her bir kişilik yapısının bu hayatla ilgili bir beklentisi vardır. Ama kimliğini inşa etmek için, ama destek almak için. Bunu biz çocukluğumuzda insani olan ebeveynimize yaparız. Zamanla bunu bir ilahi olana da, bir inanca da dayarız. Ve kendi kişilik yapımızın beklentisine göre ebeveynimizi yetersiz görür ve onları bir anlamda haksız yere suçlarız. Ve artık hepimizin bildiği bir bilgi var. Annenizi suçluyorsanız ilişki ve iletişim problemi yaşamaya hazır olun. Babanızı suçluyorsanız para ve otorite problemi yaşamaya hazır olun. Dolayısıyla anne ve babanıza karşı olumsuz her ne duygunuz varsa, her ne düşünceniz varsa size çok güzel kısa bir olumlama öneriyorum. Sevgili anneciğim veya babacığım, seninle ilgili düşündüğüm bütün olumsuz düşünceler için, seninle ilgili hissettiğim bütün olumsuz duygular için, bilerek veya bilmeyerek seni incittiğim her şey için senden özür diliyorum. Beni affet. Seni çok seviyorum.